Arkadaşlar Bilemedin Sıçtın serisinin 3. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Bugün yanımızda Ediz, Erman ve Seto var. Kendileri bir takımlar ve ben Yiğit Dilara'ya karşılaşacaklar. Sunucumuz yine Nilay. Kendi yerinde. Konseptimizde çok ufak bir değişiklik yaptık. O da şu: 1 dakikadaki 5 soruyu 3 soruya düşürdük. Yani 2 yapan kazanıyor. Bu arada Erman'ın Twitch kanalını ve Ediz'in Spotify kanalını buraya bırakıyorum. Açıklamalardan onları da bulabilirsiniz. Arkadaşlar hazırsanız yarışmamıza başlayalım. Bu arada Instagram kanalımı buraya ve açıklamalara bırakıyorum. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Videoları beğeniyorsanız da beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar ilk yarışmacı Ediz'le benim. Ediz'cim başarılar diliyorum sana. Çok ciddisin.
Çok ciddiyim.
Hadi bakalım.
Kazanmaya geldim.
Çok çok hazır. Çok hazır.
Hafiften bir
Evet.
10 Temmuz 2000 yılından
gergin gibi.
Seto bana acı yemek istemiyorum dedi.
beri bu anı bekliyor.
Ya sensin.
Ben o adama acı yedirtmeyeceğim.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Evet, ilk sorumuz o zaman geliyor. Bir kalemle yaklaşık kaç harf yazılabilmektedir?
Hazırım.
Evet, cevapları görelim.
Sana bir şey diyeyim mi? Çok güzel bir orta.
1458'e
2412.
Cevap 50 bindi.
Bravo!
İşte bu.
Bravo! Seninle gurur duyuyorum.
alakasız yani, aldın mı kanka?
Seninle gurur duyuyorum.
Gel buraya.
Seninle gurur duyuyorum.
Alakasız.
İkinci sorumuz. Erkeklere yıldırım çarpma riski kadınlara göre kaç katıdır?
Ya siktir, ben bunu biliyorum.
Fazlalık var ya bizim, ondan mı?
Görelim cevapları.
Bakayım.
30.
%48.
Kaç katıdır dedim, sen yüzdelik yazdın.
O da %30 yazdı.
Ben de yüzdelik yazdım.
<laughs> 6 katıydı bu arada cevap.
Ben kazandım.
Nasıl sen kazanıyorsun abi?
Ne alakası?
Neyin altı katını sen kazandın? Ne alaka?
Ya 6 katı %600 demek. %48 hangi?
Neden yüzde yazdınız ki?
%48 mi
Seni
Yüzde kaçı
%30 mu daha yakın?
ağır sikti şu
Abi
demedim mi?
an. Seni şu an ağır sikti.
Oyna. Oyna devam.
Huu, seni matematik bilgisiyle şu an kuma gömdü
Oo.
Ya istersem kesirli yazarım size ne ya, Allah, sayı değil mi sonuçta?
amına koyayım.
Bir dakika.
Buraları kesersin kardeşim, ben şu an
48 yapıyor. 6'ya daha yakın. Doğru.
Keserim kanka da problem değil de. Ya şu an sen kazanıyorsun normalde.
Devam.
2 yaptın.
Ben sikeceğim seni, devam edelim.
<laughs> Tamam. Tamam. O zaman baştan. Bir soruyla daha gel. Şimdi Ediz çok kaşındı çünkü.
Tamam. Geleneklere göre Moritanya'da bir kadın evlenmek istiyorsa en az kaç kilo olmalıdır?
Abi ne bileyim. Moritanya neresi ya?
Ediz'in soruları ama bunlar.
Gel.
Tamamım.
Tamam.
Görelim.
60.
70.
Cevap 60'tı.
Bak.
Ya bir şey mi?
Sadece seyret.
Abi şaibe.
Sadece soruyor.
Seyret. Seyret. 3.
Üçüncü sorumuz.
Lütfen.
Yengeçlerin kaç türü vardır?
Yapma ama ya. Yapma ya.
Rahat ol.
O kadar yengeç yok memlekette ama. Ne yapıyorsun?
Sen rahat ol.
Ya.
Evet, görelim.
29.
4112.
Cevap 850 idi. Oha, bir dakika, ne yapıyorsun?
4000 yazmışsın oğlum, ne seviniyorsun, manyak mısın?
Yusuf kazandı.
<laughs> Ben kazandım kanka.
Kanka 4000 tane
Grubumuzun
Kanka yanlış
yengeç.
Kanka.
anlama beni bak. O kadar yengeç yok memlekette. 4000 tane yengeç yazmışsın.
Kanka son 2'yi fazla yazdın.
Gerizekalı mısın ya?
<laughs>
Bir dakika, tamam bir dakika. Şimdi buradaki hatamı kabul etmekle beraber şaibeli soru için bence bir soru <laughs> daha sorulmalı yani. Bence. Şahsi fikrim bu. Hayır kanka, bir soru ben kazandım. Bu artık bunun bilinmesi 2-2 şu an.
Doğru söylüyor. Şu an 2-2, bence final sorusuna gidilmeli.
2-2.
Arkadaşlar şimdi şaibeli bir durum yaşadığımız için normalde 3'te bitecek skoru, 2'de bitecek skoru.
Tie break, final sorusu.
Biz şu an 2-2'yiz. Bu soruyu kazanan alır.
Doğru diyorsun.
Doğru diyorum.
Doğru söyledin.
Tamam, teşekkür ederim. Soruyu alalım.
O zaman diğer sorumuza geçiyorum.
Çok seri lütfen.
Çekişmeli oldu, bir şey oldu böyle.
Güzel oldu.
Kaç yılına kadar ayakkabılarda sağ sol ayrımı yoktu? <clears throat> Görelim.
1613.
Ben 1852 dedim.
Cevap 1800'dü.
İşte bu.
İşte Allah.
Al işte ya.
Gel, gel buraya.
Allah diyor bir de.
Mübarek Ramazan ayında Allah yine sevdiği kulunu ve haklı olanın yanındaydı.
Gel buraya.
Arkadaşlar çok ufak bir araya giriyorum. Biz Bilemedin Sıçtın serilerini çekerken çok eğleniyoruz ve eğer siz de eğleniyorsanız ve bu videoların devamını gelmesini istiyorsanız bana yorumlarda ve buraya bıraktığım Instagram sayfamda ankete katılarak bana belirtebilirsiniz. Biz de ona göre bu videoların devamını çekmeyi düşünüyoruz. Şimdi sizi tekrar videoyla baş başa bırakıyorum.
Evet Seto ve Dilara. İlk sorumuz size. Japonya'da çocuklar kaç yaşına kadar sınava girmezler?
Japonya'ya hakimsin. Çocuklar dedi amına koyayım.
Cevap 10'du bu arada.
20 yaş çocuk mu kanka? 20 yaş çocuk mu amına koyayım? Geri zekalı mısın
Ne yazmış?
Abi 20 yaşından sonra ne sınava girecek zaten?
kanka? 20 yaşında çocuk musun sen? 20 yaşındayken sen çocuk muydun amına koyayım?
Abi 20 yaşından sonra sen de sınava girmiyorsun zaten ya.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Seto, hayatında en son sınava ne kaç yaşına girdin?
Silgiyi alabilir miyim?
Sana bir şey diyeyim mi? Hatırlamıyorum.
9 falandır.
Kesin 9'du. O yüzden ben ne bileyim.
Niye gidip 20 yazıyorsun?
Ah.
Ya.
Abi 10 yazdı sandım felaket sevindim.
Oğlum her şey geç. Kanka her türlü 18'in altında bir sayı yazmak zorundasın. Çocuk diyor çünkü yani soruda.
Aynen ya.
<laughs> Kanka.
Aynen ya.
Bravo Dilara. Durumunuz 1-0. Devam edelim lütfen.
Neyse heyecanlı olacak yani.
Neyse.
Neyse sıkıntı yok.
Evet, ikinci sorumuz.
Motivasyon alkışı, motivasyon alkışı.
Evet.
Lütfen birazcık destekler misiniz?
<laughs>
Dilara, hiçbir motivasyona ihtiyacın yok. Karşında Seto var çünkü. Devam et.
Ne diyorsun abi takım arkadaşıma?
Göreceğiz. Tamam şimdi seyret. O beni çok sinirlendirdi kanka.
İkinci sorumuz.
Sen oku.
Einstein'ın beyni çalındıktan kaç sene sonra bulunmuştur?
Çalındıktan sonra
Einstein'ın beyni mi çalındı diye şu an dönüyor.
Kanka çalındı.
Dilara bir tık abarttın mı be?
Evet. Cevap 53'tü.
Kaç yazdın?
7 yazdı.
7 amına koyayım.
<laughs> Bravo, evet kazananınız Dilara.
Evet.
Tebrik ediyorum.
Neyse, şaşırtmadı en azından
Ben devam.
İki soru mu?
öyle.
Kanka diyor.
Bu oyun tarihinin
Erman geliyor.
En iyi
Yapamadım.
en başarılı, hani milli
performans.
Başaramadım.
sporcusu olunsa bu oyunun olurum. YouTube'un yükselen yıldızı Young Star Wonder Kid Yusuf Altay'ın kanalında olduğum için çok şanslı hissediyorum kendimi öncelikle.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Türkiye'de 2020 yılında Land Rover'ın en çok satan modeli Range Rover
Velar, Velar.
Velar.
Velar kaç adet satılmıştır?
Şeyi duyan var mı?
<laughs> Evet, bakalım.
Gösterin.
338.
746 idi cevap.
30 bin yazdım ya.
Kanka 30 bin gerçekten çok
Oğlum çok zengin var ya.
Sana bir şey diyeyim mi? Nereden 30 bin alacak insan var mı acaba ya?
Kanka sahibinden de bu kadar ilanı var aşağı yukarı, o yüzden oradan yola çıktım.
Sen de her şey.
Evet.
Kaybedersen turu kaybediyoruz.
Cuma günü yayınlanacak olan <clears throat> Arka Sokaklar'ın kaçıncı bölümü yayınlanacak?
Sana bir şey diyeyim mi?
Sendeyiz. Sendeyiz abi.
Hiç alakam yok biliyor musun?
Arka sokaklarda. Bak
Bak yani düşün kanka.
Harbi hiç alakam yok.
Ben bilerek Erman'a bunu sordum.
Bak şu bölümünü izledim ben. Bak bunu izledim.
Arkadan bir Mesut Neşeli
Tamam onu çoktan geçmiş olman
Bunu izledim.
açıyordu.
lazım.
Bak bunu izledim ama.
Geçmiş olman lazım onu.
Bak oradan yola çıkıyorum.
Lütfen
Bunu
Bir geri gidelim.
destek.
kaç sene önce izledim?
Ama kanka geçmedi mi?
1700.
1300.
Cevap 588'di. 1000'i nasıl izlemiş olabilirsin
Ben kazandım.
Bravo sana be.
ki?
Nasıl lan?
Oğlum 1000 var lan. Bence 1000'in üstüydü.
Ama şöyle.
Yok yok.
Ben de binin üstü gidiyorsun.
Bir dakika.
Neden
Bir
Bir şey söyleyeyim,
söyleyeyim?
dakika. Ben yanlış anlamayın.
ben birinci bölüm...
Baksana, baksana.
Sana bir şey diyeyim mi? Bir dakika otur
Allah
Birinci bölümde
otur.
aşkına bak.
Bir dakika
Hüsnü Komiser
Yanlış.
otur.
hayatını kaybetti.
Allah aşkına bak.
Hayır hayır.
Etmemiş sonra ama
<laughs> Hüsnü Komiser otur bir. Otur bir Hüsnü Komiser.
Ben bini izledim.
Gel mesaj. Bak sana bir şey diyeyim mi?
<laughs> 1000'i izledin mi?
Binin üzerindeyse ben de burada bir iddia başlatıyorum.
İzledim.
Beni sikin. <laughs> Tamam mı? Binin üzerindeyse açın bakın.
Hayır.
Baksana.
bu arada yine sen kazandın.
585 alakası yok.
Baksana 588.
Ben doğduğumdan beri arka sokaklar var.
Hayır, o neden söyleyeyim mi?
Yalan konuşmayın.
Haftada bir bölüm ya, beni affet, beni unutma falan her gün olduğu için 1300 kolay geçiyor.
Oğlum ben yürümeyi arka sokak... Bak ben...
Yalnız sen var ya, sen Türk dizi tarihinin
Bir şey söyleyeceğim.
Arka sokaklar yazar.
ilahısın be.
Bak ben
Abi her gün açıp.
Hayır bak ama 500 hafta.
birinci bölümü izledim.
Vallahi izledik kanka. Vallahi izledim ya.
Yemin ederim izledim.
Hayır bak 500 hafta dediğin.
Abi aç Google'ı bak.
Bir şey diyeyim mi? 581. bölüm devam edelim.
Ay, çünkü 500 hafta dediğin 10 yıl
588. Yayınlanacak olan.
581'miş.
zaten haftada bir kez yayınlıyor.
Yayınlanacak olan 588.
Ya bu kadar da hata payı olabilir.
Kanka biz...
Arkadaşlar şimdi son noktayı koyuyorum, bir dakika.
Aynen lan.
Son noktayı koyuyorum, beni dinleyin.
Aynen oğlum.
Arkadaşlar Nilay arka sokaklarda 3-4 bölüm oynadı.
Abi Yiğit kazandı.
IMDb'den bakabilirsiniz.
Ve 535. bölümde oynadım geçen sene.
Heh, o yüzden bu sorunun kazananı Yiğit. Kendisini tebrik ediyoruz.
Kanka.
Erman sana bilerek
Abi ben hala eminim ki binin üstü amına koyayım ya.
Kanka. Yemin ederim bak.
böyle bir soru sordum bil diye.
Oğlum sana bir şey diyeyim mi? O 500...
Kanka dur, seni bir sikeceğiz zaten, onu bir bekle.
Kanka bir
Abi dur.
Dur
şey diyeceğim.
Erman.
sen hazırlan.
Birinci bölüm yazar mısın?
Oğlum rahat izledik ya.
Lan birinci bölüm kırtasiyeci ölüyor.
<laughs>
Var kanka vallahi var ya. 585 olamaz.
Oğlum iyi.
Oğlum ben...
Yok yok lan yok yok, şaka videosuymuş.
588 zaten. Otur otur.
Otur.
Ya yine
Kanka
Ben niye sikileceğim?
sikilmedin ya.
göt gitti, onu sal.
Kanka zaten kırtasiye.
Kanka bir şey diyeceğim. Ben ağır sikiliyorum ama. Bana bir yardımcı olun.
Evet, diğer sorumuz. Ed Sheeran'ın Shape of You şarkısı YouTube'da kaç izlenme sayısına ulaştı?
Ananı avradını sikeyim.
Biliyorum amına koyayım.
Ya Yiğit o kadar alakanın olmadığını fark
Evet.
Amına kodum.
şarkı neydi diye düşünüyorsun şu an.
Amına kodum domdom kurşunu seni.
<laughs> Hançeri yarası değil. Hadi.
Yapma.
Eminim ben yazdım.
Kanka.
1 milyar.
Gibi gibi. Gibi gibi.
Ya.
Tamam.
Bitti mi?
Hı hı.
1 milyar.
Osuruk gibi.
1 milyar.
Al.
İkisi de 1 milyar yazdı.
2 milyar falan değil mi?
O zaman
Yazın ama bir şey diyeceğim.
Tekrar yazın.
yanına bir
Hayır, yazın.
Tekrar yazın. Tamam.
2 milyar.
Sen?
2 3.
Cevap 5 milyar
Oraya göster.
Ben kazandım.
285 milyon.
Ya senin kafatasını sikeyim.
Aferin lan sana.
Yenildik oğlum.
Aferin lan sana. Biz kazandık oğlum. Hayırdır?
Ulan şeyde ben YouTube bilmiyorum, Spotify biliyorum.
Soru kaybettiniz. Oğlum 2-300 demedi mi bu?
Spotify'da 2 milyar.
Bu 2 milyar dedi.
1.800 mü?
2.3 milyar dedi.
1.900 mü öyle bir şey.
300 bin de mi kaybettin lan?
3 milyon, 3 milyon
Allah belanı versin senin.
300 milyonla kaybetti oğlum.
Allah.
Ne bini? 2.3 milyar.
300 bin diyor.
Sen milyar milyon.
Ya buranın matematiksel değerlerle alakalı problemi nedir ya?
Bu amına koydun da milyar yazdı.
Bizi tek ayakta tutan sensin şu an.
Bir şey diyeyim mi bak. Bak yemin ediyorum kesirle yazacağım bundan sonraki soru.
Ya siktir git, tişörtünde skirt yazıyor. <laughs> Mal.
Seninkinde de Palm Angels yazıyor.
İşte skirt yazmıyor amına.
Bu ne demek avuç?
Skirt skirt.
Bu ne demek melek?
Tamam kanka.
Avuç melakeleri yazıyor.
Evet. Arkadaşlar ilk turun galibi biziz. İkinci turda Edis'le Dilara yarışıyor. Ya Dilara göstereyim, Edis dedim bu arada, özür dilerim.
Önemli.
Hiç önemli değil biliyor musun?
<laughs> Hiç önemli değil, değil mi?
Hiç önemli
Kendilerine başarılar diliyoruz.
Ben çok
Ha, gel buraya.
Gel Ediz Görgülü.
Gel buraya.
değil. Yani dişli bir rakip olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Karşı takımın en iyi oyuncusuyla müsabaka halindeyim.
Kanka vazgeç hadi be.
Lütfen.
Vazgeç be.
Evet. Dünyanın en pahalı kitabı kaç dolardır?
Aha.
Evet, görelim.
İki tane Aventador parası yazdı amına koyayım.
16 bin dolar.
1.4 milyon.
48.4 milyon dolardı cevap.
Oha!
Oha.
O hangi kitap lan?
Bu Seto'nun götüne girsin.
Oha.
Arkadaşlar koleksiyon değeri diye bir şey var. Devam edelim.
Gel, gel buraya, gel buraya.
Dilara beni çok yanılttın Dilara.
Kral.
Ben edebiyat okuyorum bir de.
Dilara'nın yazdığı kitap D&R'da satılıyor bu arada. 16 bine D&R'da kitap vardır.
Satan adam.
Bir dakika, 16 milyon muydu?
48 milyon.
4.8.
Ben 1
48.4.
Ben o kitabı koyacağım videoya arkadaşlar, neyse.
Aynen.
Açıklamalardan alıp alabilirsiniz aynen.
Düşünsene şey çıkıyor, sen 17 yaşımsın.
Koymayacağım.
İkinci sorumuz.
Hadi.
Bir insanda ortalama kaç adet kaş teli vardır?
Ne teli?
Kaş teli.
Kaç deli?
Kaç teli?
Kaç deli vardır? Aynen aynen.
Aynen. Aynen Seto. Bugün çok komiksin amına koyayım.
Peki bu...
14K.
14.
1000.
600'dü cevap.
Bravo sana be. Aferin sana be.
Çok varmış.
500, 500.
Aferin sana.
Diğer sorumuz. Dünyada sırt üstü uyuyabilen kaç canlı türü vardır?
Bir benim.
Oradan sen uyuyabiliyor musun?
Benim kedim de uyuyor mesela.
3 şimdi 50.
İyi gidiyorsun, devam et.
Evet, bakalım.
156.
3K.
Cevap 1'di.
Zabıta.
Aa Dilara sen aferin.
Sadece insan. Sadece
Ya sen
Amına koyayım, benim kedim uyuyor.
insan.
aferin sana.
Ya siktirin gidin.
Bir şey değil mi? Bu soru da şaibeli. Adamın kedisinden ben herhalde
Oğlum benim kedim uyuyor.
Bir dakika, hangi
Acun,
mal gibi soru.
hayvan peki?
bir dakika, Acun insan.
Yani abi
Abi insan hayvan mı?
Canlı.
çok mantıklıydı lan.
Canlı türü.
Oğlum benim kedim uyuyor, gelin göstereyim.
Hayır.
Neyse en azından dişli rakip geçti.
Ve beni zorladın. Seto'ya kıyasla.
Teşekkür ederim.
20.
Ama o bir kıyas değil.
Sete 15 tane. <laughs> Tamam ya lan.
Doğru söylüyorsunuz lan.
Merhaba. Merhaba canım.
Kanka öpüşeceğiz böyle yani olur sonra.
Korona var, yaklaşma bana.
Kanka aynı anda oturamayız amına koyayım.
Arkadaşlar durum 1-0.
Beyler hadi bir moral moral.
Gel.
Bir moral moral hadi.
Hadi. Morale ihtiyacımız var mı? Şaka adamsınız. Bir şey diyeceğim. Durumumuz 1-1-0 kazanıyoruz bu turu. Biliyorsunuz ki. Hatırlatmam gerekirse eğer ki.
Şimdi ben öyle bir sayı yazacağım ki 3 soruyu da doğru bileceğim, izle.
Kanka darlanıyorum.
Yollayacaksın abi. <laughs> Evet Nilay lütfen.
İlk sorumuz Erman ve Yusuf.
Darlanıyorum. <laughs> Sen konuşunca ben darlanıyorum ya. Konuşma amına koyayım.
Abi belki masada kazanırız diye.
Ya ne masası yazmak ne demek be?
Ya sikim ne acı ye o zaman, Allah Allah. Ben acı yerim. 2 saat.
Konuşunca darlanıyorum amına koyayım. Boğazıma basıyorlar sanki ya.
Devam edin.
Ne yarrak kafası bir <laughs> vazgeçiyorum.
Bir şey değil mi?
30.
Çıtırdamaya başladı bunları.
İlk sorumuz artık.
Lütfen. Zahmet olacak.
Bir köstebek bir gecede kaç metre tünel kazabilir? Evet.
46 metre.
2 metre.
Ne yapıyorsun?
90 metreydi.
Ne yap?
Alın Oğlum şu kadar hayvan amına koyayım nasıl kasıyor?
Gitti lan. Çok hızlı lan, çok hızlı.
Köstebek ama.
Harbi çok hızlı.
Diğer sorumuz.
Gel. Çok şımardım.
İspanya'dan feribotla Afrika kıtasına geçmek ne kadar sürer?
Hay.
6 ay.
6 saat. Anasının amı.
Oğlum 6 ay hasta mısınız?
Oğlum Cebeli Tarık Boğazı var kanka, göt kadar arası.
Cebeli Tarık diye bir şey duymadınız mı ya? Abi 10 dakika falandır ya.
30 dakika cevap.
Kanka ben risk almadım. Yani Yusuf'un
Kötü oldu.
Kanka ya.
çok yazacağını biliyordum çünkü. 2 saat yazacaktım.
Kötü oldu.
Kanka sen 6 ay mı yazdın? <laughs> Çok iyi. Bana bir de 20 yazdım diye kızıyorsun ama. 6 ayda nereye? Pasifi mi geçiyorsun amına koyayım?
Oğlum 6 ay ne?
<laughs> Yarram kutuplara gidiyorsun 6 ayda amına koyayım.
<laughs> Bir şey diyeceğim.
İşte bu ya. Benim kadar gerizekalı birileri daha var amına koyayım.
6.
Kadınlar ömürlerinin kaç senesini ne giyeceklerini düşünerek geçirirler?
Rahat. Ben geçen gün bunu Twitter'da gördüm. Kim dur. Bir yıl.
Tamam. 1,5 yıl.
Bir yıl cevap.
Yes!
Yes be!
Yes! Abi gördüm Twitter'da amına koyayım, eminim ya.
Gel. Gel.
Çok iyi.
Abi ya çok çok yakından kaybettim.
Çok şanslısın biliyor musun Erman?
Erkek.
Üçüncü tura kalırsak ben Erman'ı kilitliyorum. Sen Seto'yu kilitliyorsun. Her türlü.
Ben Seto'yu ağır sikiyorum 3. turda.
Tamam.
Hani
Kanka bunu
Yapacağım. 6 ay dedi
ağır
kaybetmememiz lazım.
kanka.
Aşkım.
Kadın görüyordu.
sikiyorum yani.
Yapacağım, merak etme.
İnşallah kazanacağız.
Arkadaşlar durumumuz 1-1. Bu roundu kazanan turu kazanır. Başarılar diliyorum.
Abi sona kalacak adam mı?
Evet.
Sona kalan dona kalır mı peki?
Harbi sona kalacak adam değilim biliyor musun?
Ne kadar sallarsan salla dona düşer son damla, hadi bak.
Aynen.
Oo.
İyi laf bu arada.
Oluruna bıraktık, oradan alırsın.
Ha param varsa.
Evet. Seto ve Yiğit.
İyiymiş.
İlk sorumuz.
Söyle prenses.
Kamboçya'da kaplanların nesli ne zaman tükenmiştir?
2003.
2016 idi cevap.
Ne, kaç yazdın?
1985.
Bir
<laughs>
Bir şey değil mi?
şey diyeyim mi? Lan ne gülüyorsunuz?
Bence iyi.
Ne gülüyorsunuz oğlum?
Ama Kamboçya'nın aslanlarını ne?
Bence
Adam nereden bilsin? Haklısın kardeşimsin.
Hadi lütfen moral olsun ya. Allah için bir şeyler yapın amına koyayım. Yapmaya çalışıyorum kanka.
Kamboçya'daki aslanlar fan fin fon yapmamış 2015'te demek ki.
Aynen.
Ağlamayalım ve lütfen bir sonraki sorumuza geçelim. Yiğit'ciğim bu soruyu al ve bu yarışmayı artık bu yarışmayı kazanalım ve cezaları çeksinler artık hadi.
Allah'ım lütfen ya Rabbim bir güç. Güç ver Allah'ım.
Deniz anasının yüzde kaçı sudur?
Ben yazdım.
Çok iddialı bir cevap yazdım.
98.
Kaç yazdın?
99
Kaç yazdın?
95 cevap.
Kaç yazdın?
85 yazdım.
Kazandık, biz kazandık arkadaşlar, tebrik ediyorum ben takımımı.
Ya Teto! Kumburgaz'da büyüdün amına koyacağım şimdi ya. Ya amına koyayım elimizle oynardık kanka onlarla. Nasıl 85?
Elimizle oynardık diye.
Ya full su amına kodumun şeyi ya. 85 yazdın.
Bir daha çekelim ya.
<laughs> Kime göre 85, neye göre 85?
Bir daha çekelim, bir daha çekelim ya. İkinci etabı bir daha çekelim.
Ama bir şey değil mi?
<laughs>
85 iyi cevap.
85 alıp veremedin ne ya?
Kanka bir şey söyleyeceğim. Gerçekten 85 diyeceğim. Ben Yiğit çok...
Ya bir tane Dilara yanımda amına koyayım ya.
Oğlum.
İnsan bir arkadaş, kardeşiniz amına koyayım.
Elim havada kaldı.
Pardon.
Ne?
Ya sektir amına koyayım.
<laughs>
Yengeciyiz. Yengem cansın.
Yengeliyiz. Arkadaşlar 3. bölümde de yine kazanan benim takımım oldu. Yiğit ve Dilara'yı gerçekten buradan tebrik ediyorum. Kendilerine çok gurur duyuyorum. Biz daha hiç acı çekmedik ve eminim ki şu an söylüyorum, bir gün olur da ben acı çekersem büyük sıçarım. Gerçekten büyük sıçarım. TikTok veya şok önemli değil. Zaten şok yediğim video var. Onu da burada karta koyarım. 70 volta 50 volta kadar biz şok yedik. Oradan kartına ulaşıp izleyebilirsiniz. Şimdi cezaları ayarlıyoruz. Ondan sonra sizlerleyiz.
Arkadaş.
Arkadaşlar cezalarınız elimde.
Ben gidiyorum.
Tamam, duruyor.
Ben gidiyorum amına koyayım.
Gitme gitme, çok önemlisin burada, ihtiyacım var sana. Cezalarınızı yere atıyorum. İstediğinizi seçebilirsiniz.
Kanka çişim geldi heyecandan hadi.
At.
Hadi.
İlk ben alayım sakatım amınıza koyayım ya. Azıcık sakata saygı. Şu an ben kendi kaderimi kendim çizemedim ki. Benim kaderimi siz çektiniz amına koyayım.
Kameraya gösterir misiniz?
Elektrik.
Ananı sikeyim aç TikTok gelsin ne olur. Ananı sikerim bana gelecek biliyorum.
Acı! Yes!
Abi bir şey söyleyeceğim ama amına korum niye ilk ben seçmiyorum ki ya?
Yemek de yaparım. Salçayla neydi?
Göbekte atarım. Kalçayla çat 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 çat.
Salçayla. Hadi. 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 Elektrik sokun bana, verin bana. Ver elektrik ver.
Evet, elektrikleri alalım.
Ananı sikeyim battı lan derime. Anasını sikeyim be. Ananı sikeyim. Lan insan da haber verir. Hayvan herif.
Niye çıkardın lan hemen oha?
Düştü lan, böyle yaptım düştü.
<laughs> Gel buraya oha, ilk defa bir çıkardı.
Siktir git lan.
Gel buraya.
Lan.
Oğlum daha dur amına koyayım, bir şey olmadı ki.
Gel buraya, daha ne yaptık, hiçbir şey yapmadık.
Neydi bu?
Elektrik şoktu bu işte.
Zevk veriyor.
Burada zevk alıyor.
Oğlum manyak mısın lan?
80'den sonra çok iyi veriyor.
Niye 4 oğlum? Sikeyim. Bir dakika dur, burası çok sıkıntıymış.
Tamam. Biraz kanka oğlum, o kadar küçük bileği var ki çocuğun, çıkıyor
Tamam.
Bilek mi?
ya.
Orası bilek mi kanka?
Basmayacağım.
Bas.
Oğlum bu ne lan, nasıl şey yapıyorsun? Neyse herkes bağırıyor diyor, Ediz sadece böyle yapıyor.
Ver lan ver! Ananı sikeyim ver!
Ben hem acı yiyeceğim hem elektrik yiyorum. Sen orospu çocuğum 80-80 vur. Bak ben sana nasıl Bak o kulaklığı da takıyorsun.
Kanka 20. 20. 20.
Tam vur bir.
Ah, ah. Tamam tamam. Aa! Aa!
Hemen damağıma.
Kanka elim yanlışlıkla 80'e gitmiş.
Ya oğlum bu Yiğit harbi şerefsiz bir çocuk ya.
Bu var.
Seto ve Acı ile imtihanından yeni bölümünde sizlerleyiz.
Sen de gözüküyorsun.
Abi ben gene perişan olacağım abi. Sıçamıyorum ondan sonra 2 gün ya.
<laughs> Dur.
Tamam yeter. Yeter.
Yeter mi?
Yeter tabii ya. Yeter yeter.
Saçmalama.
Yeter ya.
<laughs>
Ya yeter abi ya. Abi vallahi bir dakika.
Kankam istediğin zaman yiyebilirsin. İstersen bir dualarını et. Besmele çek. Bak ayran. <laughs> Dur ben şunu bir daha alayım.
Kırmızı tükür.
Abul Hasan.
Bu sefer
Kanka. <laughs> Nefes alamıyorum.
Bu sefer ağır geldi cidden Seto.
Ayran verelim.
Nefes alamıyorum.
Oğlum adamın ağzı turuncu oldu lan.
Elleri titriyor ya. Çalkalasaydın.
Geçmeyecek galiba.
Ben geçeceğim vallahi manyak olursun.
Dayanacağım inşallah. Vallahi çok kötüyüm bak. Geçen seferki gibi bağırmak istemiyorum cidden, hani o şov gibi yazmıyorum ama şu anda cidden çok kötüyüm yani.
Ay, cidden kötü bu arada. Ben yani ellerim falan.
Cidden çok kötüyüm kanka, yanlış anlamayın.
Kusacağım şimdi amına koyayım ya.
Ben cidden çok kötüyüm.
Sor bakayım annene, hızlı damat sever mi?
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Geldiğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bu arada bir şey söylemek istiyorum. Teşekkürler, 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 teşekkürler. Biz Bilemedin Sıçtınları çekerken çok eğleniyoruz. Eğer siz de eğleniyorsanız ve bu videoların devamını istiyorsanız veya yorumlarda bize belirtirseniz çok seviniriz. Ona göre biz bu serilere devam etmeyi düşünüyoruz. Geldiğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Instagram hesabım da aşağıdan Erman BB 2
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
İyi bakın.